Halen 21. yüzyılda biz parti kapatmalarla uğraşan bir ülke durumundayız. Hükümet olduk ama iktidar olamadık. HDP'de bütün bunlara önlem olarak kendi önlemlerini, kendi alternatiflerini oluşturdu. HDP herhangi bir bloğu desteklemiyor. Biz seçimleri şöyle değerlendiriyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına giren bir seçimden bahsediyoruz. Gerçekten ilk yüzyılda Cumhuriyet'ten ve mevcut hükümetler bu ülkeye demokrasi getirmediler. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken 2023 seçimlerinin çok daha önemli olduğunu düşünen bir partiyiz. Cumhuriyeti yeniden demokrasiyle buluşturma seçimi olarak değerlendiriyoruz. Bu anlamda da bu düşüncelerle bu seçime giren bütün siyasi partilere de gerçekten kolaylıklar diliyoruz. Ve herkesin de bunun farkında olmak şartıyla bu seçime girmesini umuyoruz. Kendi tarihinde işte çoklu parti sistemine girdikten bugüne kadar gerçekten hemen hemen her iktidarın sonunda söylediği işte biz hükümet olduk ama iktidar olamadık anlayışıyla ayrıldılar. Ve dediğim gibi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında artık bu ülkede yaşayan bütün halkların demokrasiyle buluşması adına biz Üçüncü Yol İttifakı olarak değerlendirdiğimiz Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bir cesaret ittifakı, bir demokrasi ittifakı ve bu ülkede yaşayan bütün kesimlerin kesimleri içinde barındırdığı bir ittifak olarak kendimizi görüyoruz. Herkesin demokratik bir şekilde kendisini ifade ettiği bir ittifak olarak görüyoruz. Türkiye'de maalesef hep demokrasiden bahsediyoruz ya, işte bu ülke demokratik bir ülke olamadı. Halen 21. yüzyılda biz parti kapatmalarla uğraşan bir ülke durumundayız. HDP biliyorsunuz, HDP geleneğinden gelen şimdiye kadar 7 tane parti kapatıldı. HDP 8. partidir. HDP'nin işte önüne bir kapatma davası koydular. Onun yanında bir Kobani Kumpas davası koydular. Ve tam da bunu aslında kapatmadan ziyade seçime denk getirecek bir şekilde zamana yaydılar. Ve kapatacak mıyız, kapatmayacak mıyız, kapatılacak mı, kapatılmayacak mı meselesiyle aslında HDP'nin ve HDP geleneğinin birazcık işte muğlak kalmasını hedeflediler. HDP'de bütün bunlara önlem olarak kendi önlemlerini, kendi alternatiflerini oluşturdu ve bu ülkede halk adına siyaset yapma adına hiçbir riski ortadan bırakmayacak şekilde Yeşil Sol'la seçime girmeyi açıkladı. Biz Yeşil Sol'la seçime gireceğiz. Yeşil Sol da uzun zamandan beri Türkiye'de mevcut olan bir siyasi parti, Emek ve Özgürlük bloğunda olan bir siyasi parti. Karar böyle çıktı ve HDP'yi kapatmak isteyen ve işte HDP'yi bir şekilde muğlak bir süreçte bırakmak isteyenlere cevap olarak kendi halkımızın Alternatifini oluşturduk ve bu şekilde de seçime gireceğiz. HDP herhangi bir bloğu desteklemiyor. HDP'nin desteklediği blok emek ve özgürlük bloğudur. Üçüncü yol siyasetidir. Biliyorsunuz biz önümüzdeki seçime iki oy kullanacağız. Bir Cumhurbaşkanlığı oyu kullanacağız. Bir de milletvekilliği için oy kullanacağız. Evet, HDP Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacak. Önümüzdeki dönemlerde zaten genel merkez politikaları olarak da kimi destekleyecekleri açıklanacak. Bu gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 20 yıldır hükümet eden mevcut iktidarın artık bu ülkeyi ne duruma getirdiğini uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Hepimiz zaten biliyoruz, farkındayız.